Bazen güler, bazen ağlar. İnsan işte, ne yaparsın? Bazen durgun, bazen çağlar. İnsan işte, ne yaparsın? Ayna gibi derin ayet, hakkı bilen hoştur gayet. Kıymetini tartar niyet. İnsan işte, ne yaparsın? Kimi vatan için surdur, kimi güneş gibi nurdur, kimi nadan habis urdur. İnsan işte, ne yaparsın? Hayal gücü sınır bilmez, azgın nefsi yola gelmez. Ebed aşkı asla ölmez. İnsan işte, ne yaparsın? Baki yurdu yapan vardır. Mala mülke tapan vardır. Doğru yoldan sapan vardır. İnsan işte, ne yaparsın? Lokmasını bölen gördüm. Lokma yokken gülen gördüm. Lokma için ölen gördüm. İnsan işte, ne yaparsın? Gökyüzünü aşan da var, aşk harında pişen de var. Çukurlara düşen de var. İnsan işte, ne yaparsın? Natuvanım seyre daldı. İnsanlardan ibret aldı. Çoğu zaman şaşıp kaldı. İnsan işte, ne yaparsın?